Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tarih Kralı. Bugün sizlere Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni anlatacağım. Hadi başlayalım. Boğazlar Sorunu ve Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Lozan Barış Antlaşması Türkiye'nin boğazlar üzerindeki egemenliğini kısıtlamıştı. Boğazların idaresi uluslararası bir komisyona bırakılmıştı. Komisyon başkanlığına Türkiye Ancak Türkiye boğazların her iki yakasında da asker ve silah bulunduramayacaktı. Ancak yaşanan bazı gelişmeler üzerine Türkiye boğazların statüsünün değiştirilmesi amacıyla Milletler Cemiyeti'ne başvurdu. Türkiye'nin bu teklifi Hitler'in bin dokuz yüz otuz altı yılında şansölye olmasına kadar reddedilmiştir. Türkiye bin dokuz yüz otuz altı yılında Lozan Antlaşması'nın tarafı olan devletlere birer nota göndererek boğazların statüsünün değiştirilmesini istedi. Türkiye'nin boğazlar üzerindeki tabi hakkını kuvvet yoluyla değil de hukuka ba- başvurarak almak istemesi diğer devletlerin olumlu karşılandı. Boğazların durumunu görüşecek olan konferansta İsviçre'nin Montreux şehrinde toplandı. yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz altı tarihinde İngiltere, Türkiye, Fransa, S S C B ve İtalya devletlerinin yer aldığı Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalandı. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin imzalanmasının nedenleri arasında otuz üç, bin dokuz yüz otuz üç yılından sonra ülkelerin hızlıca silahlanmaya başlaması, İtalyanların Ege Denizi'nde bulunan on iki adayı silahlandırması, Japonların Mançurya'ya saldırması, Almanya'da Hitler'in ve Nazi Partisi'nin iktidara gelmesi ve saldırgan bir politika izlemesi, Avusturya'nın ülkesine zorunlu askerliği yeniden getirmesi vardır. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne göre Boğazlar Komisyonu kaldırılarak görevleri ve yetkileri Türkiye'ye verilecek. Boğazların her iki tarafındaki askersiz bölge kaldırılacak. Türkiye'nin buralarda asker bulundurması ve yığınak yapması kabul edildi. Yabancı ticaret gemilerinin boğazlardan geçişi serbest olacak. Yabancı savaş gemilerinin boğazlardan geçişi kısıtlanacak ve bazı koşullara bağlanacak. Türkiye savaşa girerse veya savaş tehlikesiyle karşı karşıya kalırsa boğazları açma kapama hakkına sahiptir. Türkiye bu sözleşmeyle boğazlar üzerinde tam anlamıyla egemenlik kurmayı başardı. Türkiye Doğu Akdeniz güvenliği, Doğu Akdeniz'in güvenliğini sağlamış oldu. Türkiye'nin dünya siyasetindeki etkisi ve önemi arttı. Arkadaşlar bu video burada bitti. Hepinize iyi bayramlar.